Merhaba arkadaşlar. Sizinle yukarıda görmüş olduğunuz Prada'nın broşunu yapmaya başlayacağız. Şu anda yaklaşık 20 santim boyunda iki farklı renk ipliğim, bir tane çengelli iğnem ve 2 milimlik bir tığım var. Başlıyorum arkadaşlar. Bu videoyu çekmek yaklaşık 5 dakikamı aldı. Ben videoyu hızlandırdım. Çok uzun kullanmasının bir anlamı yok. Zaten çok basit bir örnek. Sadece sık iğneden yaklaşık benim ipim inceydi biraz gerçi, ancak daha kalın bir ip kullanıldığında en fazla 10 tane sık iğne ile ya da işte kullanılan o çengelli iğnenin büyüklüğüne göre değişebilir. Sık iğne yapıp kapatıyorsunuz ve bitiyor. Evet, dudak uçuklatan bir şey var orada. Prada'nın <laughs> ünlü marka olunca böyle gerçekten hani asgari ücretle geçinen birçok insanın aylık gideri diyebileceğimiz bir ücret karşılığında böyle saçma sapan, ben emeği küçümsemek için falan söylemiyorum kesinlikle. Fiyatlar ve böylesi basit şeylerin karşısında bu fiyat ödenebiliyor. İnanıyorum bunu yapıp satan arkadaşlarımız vardır muhtemelen ki çok fazla. Ben de biraz aslında hobi amaçlı bu tür şeyler yapıyorum son zamanlarda. 5 euro dense ya da 5 TL dense dahi muhtemelen insanlar hayır çok fazla ve benzeri biçiminde yaklaşım içerisine girecekler. Bence gerçekten el emeği yapıp hani küçük işletme sahibi olan arkadaşlarımızın desteklenmesi gerekiyor. Evet, bitti. <laughs> Temizledim iplerini arkadaşlar. En son altına üçgen bir şey takıyor. Prada'nın hani sembolü olan şey takılıyor ama bende olmadığı için küpem vardı bir tane, kullanmadım, aksesuar. <laughs> Onu taktım. Böyle de oldu yani. Bakın en son size yaptığım kelebekleri <laughs> gösteriyorum. Çok sevimli bunlar. Bunlar daha fazla zaman alıyorlar ve daha tatlı.